1876 yılının baharında Nus'ta Bitlis diyarında Vakti seher civarında Cihana buyur dediler Bir çocuk ki çocuklara benzemez Hiç ağlamaz pek ihtimam istemez Onu gören hayretini gizlemez Bu çocuk serafa uğur dediler Sabaveti garip mizacı çetin Teessür bilmiyor her zaman metin harika bir zeka, şeci ve fatin, 15'inde molla meşhur dediler. İlim meclisleri dar geldi ona, bir sadık rüyada daldı ummana, icazı Kur'an'ı bütün cihana, en gür sada ile duyur dediler. Şarkı gezmiş, garba gitmiş nus için, medrese ile mektebi hemsul sulh için, hizmeti imana nefruh ruh için, beklenen müceddid budur dediler. İstanbul mislini görmemiş asla, Eflatun müptedi ona kıyasla, her müşkülü halle ilahı fasla, her suale cevap bulur dediler. Davası marif, talebi irfan, gözünde ne mevki ne namı nişan, yıldızdan da gelse almazmış ihsan, böylesi cürete kusur dediler. Hürriyete aşık, rehberi Kur'an, sulte hoca, savaşlarda kumandan, Kaç kez idamına çıkmışken ferman Gelmemiş gönlüne fütur dediler İstiklal harbini tebcil eylemiş Aksi fetvalara muallel demiş Hakkı tutmuş daim hakkı söylemiş Zamanın bedi odur dediler Yaşı varmakta kırk beş çağına Döner vana çıkar erek dağına Marifet bahrine irfan bağına Müştak olanlara buyur dediler bir vehimle nefyettiler yurdundan. Şakirtleri mahzun firak derdinden, yollara döküldü beyler ardından. Vermeyelim seni destur dediler. Huzuru isteyen, fitneye düşman, sineyi millete olmak teravan. Trabzon, İstanbul ve Antalya'dan ilk mekanı şehri vurdur dediler. Nurun ilk kapısı vurdur mahsulü, Aziz Isparta'nın misafir gülü. Barla bağlarının şeyda bülbülü Sekiz sene burada dur dediler Aylarca yanına varan olmadı Garip hatırını soran olmadı Şiikeste kalbini saran olmadı Bize de bir ziyan olur dediler Aradan haylice geçti bir zaman Huzuruna vardı bir genç kahraman Şefkat abidesi Sıddık Süleyman Emrinize geldim buyur dediler Açıldı Kur'an'ın hazineleri, Saçıldı aleme defineleri, Lemaları, şuaları, sözleri, Haza risale Nur, Nur dediler. Savlı Hacı Hafız, Re'fet ve Rüştü, Gönüllere nurun sevgisi düştü, Ağlayan milletin bahtı gülmüştü, Herkes maksudunu bulur dediler. Nurun semasında yıldız her biri, Hulusi Bey, üç feyziler tahiri, Gönüller nakşidir, diller kadiri, Kalemlerden damlayan nur dediler, Medrese haline gelmiş zindanlar, Nura feda olmuş nice civanlar, Rütbeyi tahkike ermiş imanlar, Okuyan mest, yazan mesrur dediler, Eskişehir, Kastamonu, Denizli, Faş olmuş esrarı kalmamış gizdi. Siyadet nakşiyle süzgün benizli, emirda etti mürur dediler. Çalışkanlar hizmetine girmişler, erlik sınavını güzelce vermişler. Ne çileler çekmiş, neler görmüşler, zahmetlidir hayrı umur dediler. Afyon mahkemesi son zulüm bendi, kinler kudurtuldu, hınçlar bilendi. Bu mesele burada bitecek dendi, Said bunda berdar olur dediler. Sene altmış ay mübarek Ramazan, Isparta'dan mahfice olmuş revan, Urfa'da bir görülmemiş heyecan, Ey şanlı misafir buyur dediler. Reddetmedi ziyarete geleni, Yandı hararetten nahif bedeni, Herkes ile helalleşti aleni, Hal diliyle sefer olur dediler. Ramazanın 25'i bitmekte gece, Dudaklarda düğüm düğüm bir hece, Bayram başucunda durur sessizce Üstad dalgın belki uyur dediler Urfa'nın üstüne çöktü bir figan İrtihal eylemiş zaman Ufulüne ağlamakta Asuman İstikbale gelmiş buyur dediler